Şimdi bugünkü konumuz neden Çin, işte İngiltere, Almanya <clears throat> gibi ülkeler eee, çok hızlı bir şekilde başarmışken neden bazı ülkeler başarısız haldeler? İşte bunun, bunun hızlı ve hızlı söyleyeceğim, yani böyle çok fazla hmm, karmaşık şeyler söylemeden. Şimdi genelde aristokrat ailelerin yaşadığı, yani bin yıllık, iki bin yıllık aristokrat ailelerin sınıfsal sistemde yerlerinin belli olduğu ülkelerde e, ve de birileri tarafından koloni olmadılarsa bu ülkeler çok hızlı bir şekilde, çok kaliteli bir şekilde kalkınmışlar ve kalkınıyorlar. <clears throat> Ne demek yani? Mesela Japonya'da çok ciddi bir aristokrat sınıfı var. Almanya'da aristokratlar var. Şimdi o aristokratlar işte yargıda, şirketlerde, bankacılıkta, hukukta, her yerdeler yani. yedi yüz elliden fazla Osmanlı hanedanı gibi, yani hanedan diye düşünün var ve bunlar iki bin yıllık aileler yani. Öyle olunca bunlar çocuklarına bir devlet, bir şirket, bir şehir, bir topluluk, bir toplum nasıl yönetilirle ilgili bilgiler veriyor. Nasıl ki marangozun işte oğluna marangoz adam e, marangozluk eğitim veriyorsa doğal olarak e, şeyde bu aristokrat ailelerde çocuklarına nasıl bir devlet yönetilir eğitim veriyor. Aynısı İngiltere'de geçerli. Aristokrat bir sınıf var. İşte bilmem avam kamarası, lordlar kamarası bilmem ne. Yani o yönetim kurulu gibi düşünün. Yani şimdi sizi mesela Koç Holding'in başına koysam ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey. Ya da X Y Z bir firmasının, fabrikasının başına koysam e, aileden bilgi birikiminiz yoksa, konuyu bilmiyorsanız, öğrenmediyseniz o şirket batar. Yani küçük bir şeyden batar. Çünkü bir şekilde şirket yönetmek sadece ürün üretmek de değil yani. Orada bir sürü psikolojiler, sosyolojiler, satın almalar, pazarlamalar var. Yani ee, mesela Çin neden başarılı? Çin ise bu konuların farkında olup aristokrat sınıfı yok ama kendilerine e, ülkenin en zekilerini e, Komünist Parti'ye üye yapma, üye olma şartı getirmişler mesela. Ama bizdeki gibi katakulle değil, yani gerçek zekiler, gerçek çalışkanlar, toplumun en zekileri, en çalışkanları, para peşinde koşmayanlar, sadece üretim çalışma peşinde koşanlar. E onlar bu, bu, bu e, bilgiyi yönetiyorlar ve çoğu da mühendis. Hatta duyduğum kadarıyla on bir kişilik bir en üst bir ekip varmış. Zekilerin zekilerinin de zekisi gibi düşünün. İşleri parayla falan değil. Adamlar oyun oynar gibi yani. Böyle çok iyi bilgisayar oyunu oynayan adamlar var ya, onun gibi devletle, insanlarla, toplumla oynuyor. Yani nereye Yol yapılacak, kaça yapılacak filan. Bunlar on bir kişiler. Onu mühendismiş, farklı dallardan biri de avukatmış. Hukukun önemini de burada ortaya koyuyor yani. Çinliler bunu çözmüşler. Çinliler bunu bıra-, e, güzel bir şekilde şeysiz çözmüşler. Yani aristokrat gibi davranabiliriz demişler yani. Ee, ya da mesela başka zengin, Ruslara bir tık zengin diyebiliriz ama çok fakir yaşıyorlar bu bilgiye rağmen. İşte aynı sebep, aristokratları öldürmüşler. Yazık yani, karman çorman. İşte aristokratların öldüren ülkeler maalesef e, güzel, zengin, ferah yaşayamıyor. Bence Osmanlı için de aynısını söyleyebiliriz yani. Ama şimdi tabii Osmanlı var, Osmanlı var. Şimdi bizdeki Osmanlı hanedanı maalesef e, ikinci Mahmut da büyük devrimler yapıyor. İkinci Abdülhamit filan. Ondan sonra artık o kurumsal düzene geçebilmesi gerekiyordu. Kurumsal düzene işte tek eşlilik, sevgi dolu, işte ilgi, babanın ilgilendiği çocuklar. Bir de tek aile olmaz yani. on on beş aile olması lazımdı böyle. Onun gibi. Tek Osmanlı hanedanı da yönetilmez yani. Çünkü öyle olunca tekel oluyor. Yani öyle yirmi tane Osmanlı gibi hanedanın, onların da aileleri, çocukları falan olsa, onlar beraber anlaşıp düzen kursalar da yarı demokrasi gibi oluyor. Yani yirmi tane köklü ailenin demokrasisi. Yani ben Almanya'ya şey diyorum zaten. yedi yüz yirmi beş ailenin, öyle bir aile varmış. yedi yüz yirmi beş ailenin demokratik ülkesi. Yani aslında alt sınıfa çok da bir hak tanınmıyor yani. O yedi yüz yirmi beş aile kardeş bir anlaşmışlar. Toplum nasıl olur, şehir nasıl olacak, düzen nasıl olacak, ülke nasıl olacak, şirketler nasıl olacak, hukuk nasıl olacak, gelecek nereye doğru gidecek. O savaşlardan, kavgalardan, dövüşlerden sonra bence de bravo yani. Amerika niye başarılı? Ee, buralardan giden zengin ailelerin kurduğu bir düzen, özellikle İngiliz ailelerinin ben oraya da böyle gene gidip husussuz düzen kurduğunu düşünüyorum. Onu devam ettirmişler. Yani o bilgi sermayesi, alt sınıf üst sınıf kavramını iyi anlamışlar yani. Öyle alt sınıfların mutluluğu için üst sınıfların kaliteli bir hayat yaşaması gerekiyor. Para peşinde koşmaması gerekiyor. Güç peşinde koşmaması gerekiyor. Toplum mutluluğu, toplum düzeni, kendi başarısı, kendi mutluluğu değil de toplum için her şey. Toplum sınıfsal olarak tüm her sınıfın bir temel çerçevede işte doğduk, ölmedik. Kolay kolay birileri savaş etmiyoruz, çıkarmıyoruz. Para çalmıyoruz. Hırsızlık yapmıyoruz. Herkes kendi güzel evinde, kendi düzeninde otursun. Ondan sonra herkesin temel bir yaşama ihtiyacı vardır. Yemek yemeye hakkı vardır. Ölemez, öldürülemez. İşkence yapılamaz. Kavga çıkartılamaz. Diğer toplumlara da kötü davranmıyoruz. Diğer insanlara da kötü davranmıyoruz. Gibi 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 neyse. İşte para kazanmak isteyene her zaman hukuk açıktır. Para kazanabilir. Yani bir, bir düzen.
Öyle. Bu da e, toplumda başarıyı getiriyor yani. Türkiye'de de bence en zeki böyle fen liseliler falan oturup güzel bir düzene kurarsa çok ileri gidecektir. Aynısı Irak, işte Suudi Arabistan. Mesela Suudi Arabistan niye ekonomik başarılı? Aynı şekilde aristokrat bir devlet yönetiyor. İngilizlerin birikimiyle. Katar aynı, Arap Emirlikleri aynı. Alo. Gibi gibi gibi. Öyle. Yani bir bir zümrenin para para hedefi olmayan, sadece çalışma hedefi olan bir zümrenin devleti, şirketleri, toplumu, yargıyı, M İ T'i falan yönetiyor olması lazım.